Evet, Viranşehir'den yola çıktık. Şanlıurfa'ya ulaştık. Ciğer kebabımızı yedik. Harran'a doğru yol aldık. Ve yetiştik. Harran'ın tarihi yerlerine ulaştık. Gezeceğiz buraları. Eski evlerine, kubbe evler. Bunların arkadaşlar özelliği çok serin olması. O kadar Harran Ovası sıcak ama bu evler adeta klimalı gibi. İçeri girdik. Gördüğünüz gibi halıları, yaygıları ve sap yastıklar. Eskiden sap yastığı bizde de vardı. Gördüğünüz gibi eski tarihi şeyler koymuşlar. Böyle geziyoruz. Gerçekten içi çok serin. Dışarının sıcak olmasına rağmen. Şöyle biraz sizin için çektim. Şöyle bir gezelim biraz dedim. Yukarısı üstü açık zaten. Bunun toprak olmasından dolayı serin tutuyor herhalde. Sanırsam toprağından dolayı. Şöyle yukarıda gördüğünüz onunla tırmık, yani keçi kıllarına taranırdı. Benim annemde de rahmetli vardı. Çok küçüktüm ben, zorla hatırlıyorum. Bu eşek semeri. Orada elek var ve yukarısı evin. Gördüğünüz gibi üstü açık. Bunlar budama makası, hayvan yünlerini, koyunların yününü budama makasıydı. Bazı şeyleri ben de bilmiyorum. Çoğu şeyini biliyorum ne yaradığını ama bazı şeyleri bilmiyorum. Odaları geziyoruz. Bunlar tarihi eser halılar. Gördüğünüz gibi tekrar. Sandık. Bu sandıklardan annemde de vardı üsttekinden. Ve de tahtadan bebek beşikleri. Aynısı bizde de vardı. Ben küçükken yani kardeşim falan, yeğenim falan orada büyüttüler. Gördüğünüz gibi gaz ocakları var. Evet, sandığın üstündekiler gaz ocağı. Gazla çalışıyordu. Gaz lambası. Ve yerde yine tarihi dokuma halılar. Bunlar su. Su küpü. Suları çok serin tutardı. Bizde de köydeyken vardı. Bunların kapağı oluyordu. Tabii bunlar şey olmuş. Bu da lokız. O da bir lamba çeşidi yine. Şu tahta mavi de bizde de vardı böyle tabak dizme. Tabaklar oraya diziyorlardı. Tabak, tencere işte. Bu ocak gördüğünüz gibi orada yemek. Gerçi oranın yemeği çok lezzetli oluyor. Odun ateşinden yemekler mükemmel oluyor. Uzellik asmışlar oraya. Bizde de uzellik vardı. Şöyle o da bir dolap gibi bir şey. Şu yukarıdaki şeyi bilemedim. Avize yerine asmış süs diye herhalde. Şurada küçük penceresi var, takası dışarı çok mükemmel görünüyor. Biraz da rengarenk boyadıkları için herhalde göze güzel hitap ediyor. Herkesin gidip görmesini istiyorum. Giriş ücretli arkadaşlar.
Uzellik asmışlar gördüğünüz gibi. Her odada böyle yukarısı açık arkadaşlar. Evet. Tarihi halılar, kilimler, uzellik. Bu özellikle nazara iyi geliyormuş. Öyle deniliyordu. Yine burada da bir su küpü var yine. Evet, biz oradayken baya bir turist kafilesi geldi. Çinliler. Çin'den geldiler. Burada da deveye biniyorsunuz. Dolaştırıyorlar. Böyle 250 TL'ye biniyorsunuz. Evet, şöyle dışarıyı biraz gösteriyorum. Gördüğünüz gibi turistler var. Fotoğraf çekiliyorlar. Hava sıcaktı, güzeldi ama içeriler buz gibiydi. Yani bu kubbe evlerin içi klimalı gibiydi adeta. Şu ileride gördüğünüz gibi dünyanın ilk üniversitesi. Oraya gideceğiz birazdan. Buraları dolaştıktan sonra oraya gideceğiz. Çarşıya girdim, böyle bir şey yeri vardı. Orayı pek çekmek istemedim. Hoşuma gitmedi. Burada merdivenlerden iniyorsun. Burası dünyanın ilk üniversitesi. Harran Üniversitesi. Tabii ki çok yeri yıkılmış ama biraz restore edilmiş. Şu dışarıda kalan yerler çökük. Tarihi bir şeyler var ama anlamlandıramadım, baktım ama biraz çektim. Anlayanlar vardır belki aranızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela buralar bölüm bölüm herhalde sınıf gibi. Ama çok eski olduğu için bu kadar ayakta kalmış. Gördüğünüz gibi burada da yine turistler var. Onlar da hep fotoğraf çekiyorlar. Dünyanın her yerinden turistler buraya akın ediyor. Resimleri çekiyorlar. Tarihe meraklılar çünkü. Araştırıyorlar. Biz çok araştırmıyoruz. Biz çok tarihe meraklı değiliz. Biz biraz daha çok görsele bakıyoruz yani. Evet, burasını çözmeye çalıştım. Çok çukurdu. Şurada kapatmışlar herhalde, orası derinlik. Oraya giremedim. Çünkü eski bir yer. Kayar mayar düşerim dedim şimdi. Ayağımı sakat etmeyeyim. Ama içeri girip tabii çekmek vardı. Çekemedim. Sadece üstten çektim arkadaşlar sizin için.